Arkadaşlar herkese yeni bir sefer videosundan selamlar. Biliyorsunuz en son Almanya'daydık. Almanya'da Hannover'dan bindik arkadaşlar uçağa ve İstanbul'a geldik. Benim kendi şahsi işlerimden dolayı Ankara'ya gelmem lazımdı. Fakat Ankara'ya bilet bulamadım. Ne yazıktır ki. Yani Hannover'dan Ankara'ya bilet yoktu. Bugün arkadaşlar şöyle bir durum daha oldu. Normalde ben İstanbul'dan direkt Ankara'ya geçecektim. Otobüsle yolcu olarak geçecektim. Beni Fatih diye bir arkadaşım aradı bizim sektörden. Fatih kendisi de yoğunmuş. Şoförleri de hasta olmuş. Bu araç arkadaşlar domates yüklü Bolu'dan Ankara'ya gidecek. Biz de Bolu'ya kadar geldik. İstanbul'dan Bolu'ya kadar. Dedim hani senin işin görülsün maksat. Adam dedi hani senin günlüğün neyse vereceğim işte dedi falan ama dedim hani aramızda böyle şeyin lafı mı olur falan diye geldik burada arkadaşlar. Aldık arabayı, şuraya taksi durağına bırakmışlardı anahtarı. Geldim falan, baktım birazcık etrafını inceledim ve araçta bir sıkıntı yok. Yani kasalarda yüklü falan. Zaten taksi durağı da şoförün arkadaşıymış, yani tanıdığı. Aracın sahibi de Ali Osman bu arada. Şöyle arkasına bir geçelim. Böyle krom detayları falan var. Bir egzoz var gördüğüm kadarıyla. Yani sesi var mı bilmiyorum da görünen egzozu görüyorsunuz. Yani sesi falan varsa inşallah yolda Ankara'ya gidiyoruz çünkü. Orası birazcık daha böyle polislerin yoğun olduğu bir ortam olarak düşünecek olursak birazcık bizim başımızı ağrıtabilirler. Şöyle görüyorsunuz arkada Ali Osman 52 Ankara Ordu Bursa 06 plakalı bu kırk ayak kamyonu bugün götüreceğiz Ankara'ya. Dediğim gibi domates yüklenmiş. Çanakkale'den geliyor bu arada bu araç. Yani Çanakkale'den geliyor. Bolu'ya kadar gelebilmiş. Bu araç benle birlikte şu an 3. kişi de bu araç. Çanakkale'den Bursa'ya başka biri getiriyor. Bursa'dan Bolu'ya başka biri getiriyor. Böyle böyle yani araç aktarmalı bir şekilde gidiyor. Bakalım Ankara'dan sonra akıbeti ne olacak? Gerçekten ben de bilmiyorum. Paspasta da ağır gelen sevgimizdi. Siz tonajı gördünüz diyerek böyle kadere bir selam gönderelim. Kadere bir selam çakalım. Şu şekilde hava açık zaten. Üzerine herhangi bir branda olayı falan çekmemişler. Ben de uğraşmak istemem yani. Ben niye, kimse çekmemiş, ben niye çekeyim? Bu arada bu ledler de yanıyor. Niye yanıyor bu? Harbiden ledler yanıyor. Acaba kumandadan mı? Arkadaşlar kumandadan açılıp kapatılıyormuş ledler. Güzel bir detay. Dediğim gibi keyifli yani. Türk yollarına özgü bir kırk ayak olarak hizmete devam ediyor. Gerçekten yapanın da eline koluna sağlık. Gidilmiş sanayilerde zamanlar falan harcanmış. Yani bu araçlar kolay kolay yapılmıyor. Hepsi ayrı emek, ayrı zaman, ayrı bir ücret olarak söyleyebiliriz. Neyse daha fazla uzatmadan şöyle aracımıza binelim hemen. İçi tabii ki arkadaşlar size sade gelebilir. Sebebi de hani araç dediğim gibi şoför değiştire değiştire kendi asıl şoförüne ne oldu bilmiyorum da o da hastadır herhalde. İzin almıştır. O yüzden araç birazcık sade gelmiş olabilir içi falan. Neyse fazla uzatmadan bir marşa basalım. Egzozumuz ne durumda onu bir öğrenelim. Hemen şöyle bir basayım marşa.
Evet arkadaşlar, böyle bir sesimiz var. Şurada bir tane GPS mi tablet mi tam anlayamadım, böyle yapıştırmışlar buraya. Aracın herhalde, aracın kendisinin. Güzel yani, büyük ekranlı falan, böyle televizyonu falan da varsa şoförler için iyi bir şey olabilir gece yatarken. Neyse, daha fazla uzatmadan şöyle çıkalım yolumuza. Çünkü ses bayağı iyi. Bu keyifli sesle böyle birazcık seri gitmek istiyorum. Zaten geç de kaldık yani, domatesi götürmemiz lazım. Carrefour'a götürüyoruz Ankara'da, ana merkezine, ana deposuna. Bakalım yani inşallah bize fırça çekmezler. Ama benim de yapabilecek olduğum bir şey yok. Ayrıca ben de kendi işimden yani şu anda kısıyorum. Şu anda benim de Ankara'da olmam lazımdı. Gerçekten birazcık rötar yaptık. Ama yapacak da bir şey yok. Umarım en kısa zamanda yetişiriz yani. Herkes kendi işini halletmiş olur. Bu arada bizleri de Bolu'dan izleyen varsa Bolu'daki tüm arkadaşlarımıza, tüm kardeşlerimize selam olsun. Onlara buradan hem egzoz sesiyle hem de şöyle kornayla cevap verelim. Selam gönderelim. Hatta iki tane kornamız var arkadaşlar. Biri şöyle Arap korna diye geçiyor herhalde. Biri Arap korna, diğeri yani egzoz sesinden havalı korna duyulmuyor. O derece bir egzozumuz var. Basalım arkadaşlar. Bugün basma günü. Güzel, keyifli bir egzozla birlikte basılır yani. Bu da bizim hakkımız olsun birazcık. Şöyle burada basmaya gerek yok. Sakin gidelim. Almışlar çünkü arkadaşı. Geçmiş olsun. Sevda arkadaşlar bu ya. Bu sevdamıza yani engel olmasalar aslında çok daha iyi olur. Seviyoruz bu işi ya. Bir kantar çıkışı yapılır arkadaşlar burada. Şöyle bir yol alabilirsek yapacağız kantar çıkışı. Evet yavrum be. Scania işte arkadaşlar. Farklı bir mevzu ya. Yani bu enteresan bir durum. 380 beygirlik motor. Çıkan sese bakın. Tabii ustaların da eline koluna sağlık. Onların projeleri, onların zanaatlarıyla birlikte çıkıyor bu işler. Onlara da selam gönderelim yine. Ne olmuş burada ya? Kaza mı olmuş? Yo, yolu sola veriyorlar. Hayda, yol kapalı arkadaşlar ya. Ya bugün bizim de acelemiz var ya, başımıza gelmeyen kalmayacak ha. Ankara soldan diyor. Burada yolu kapatmışlar. Ne tadilatı bu böyle ya? İki şeridi birden kapatmışlar çünkü.
Bizi şehir merkezine sokuyor. Şuradan kaçalım, Ankara diyor. İnşallah buralarda da uğraşmayız yani. Buralara ne yapmışlar böyle ya? Şu dayım bana yol verir mi? Verir. Eyvallah. Şöyle çakalım selam. Buralar karışık. Bayağı karışık. Neyse tekrardan kendi yolumuza döndük. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar ülkemizin başkenti Ankara'dan herkese selamlar olsun. Buradan da izleyen varsa bizlere onlara da ekstra bir selam olsun. Geldik Ankara'ya. Şöyle şehir merkezine doğru gideceğiz. Telefondan baktım. Yani bir tane ana depo var Ankara'da, öyle gözüküyor. Bakalım bulmaya çalışacağız şimdi. Bu kamyon GPS'i de beni tekrardan başka bir yola çıkartıyor ama ona güvenemedim şimdi. Ben normal telefondan bakacağım. Bu arada akşama kadar da bu araç bende kalacak. Şu yükü bir boşaltalım da ondan sonra yine yolumuzu çizeriz. Bakalım ne olacak yani, nedir ne değildir. Nasıl yapacağız? Burada bir tane arkadaşımda kalacağım. Onun yanına gideceğim. Aracı falan artık bir yere bırakırız. Bilmiyorum kapısı müsait mi sitesi? Kamyon sokabilir miyiz? Onları bilmiyorum. Duruma göre yine haberleşiriz yani. Yani anlamıyorum arkadaşlar, biz derdi sıkıntıyı herhalde gittiğimiz her yerde çekiyoruz. Buraya geldik şimdi, görüyorsunuz ana bayi. Bunlar dedi ki bu yük bize geç geldi. Artık burada ihtiyacımız yok. Araçlarımız dağıtıma çıktı. Siz bunu bizim dediğimiz Carrefour mağazasına götürün. Ya arkadaş inadına mı yapıyorsunuz? Beni mi buluyor ya? Acelem var diyorum. Bilmiyorum, sürekli böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Buradan çıkacağız artık. Geri geri gelelim. Daha içeride de U atabilirdik de gelelim geri geri. Müsaade etsinler, ne yapayım ben yani. Bilmiyorum, herhalde bizde bir sıkıntı var ya. Her yerde böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Ulan Fatih, ne işlere düşürdün bizi ya. Şurada da ne güzel kavun karpuz var ya. Güzel bir manav varmış. Neyse. Eğer yolumuz buraya düşerse bir şey yaparız tekrardan. Oradan bir alalım bir şeyler. Ya karnım da aç. Yemek yemedim. Atıştırmıştım biliyorsun. Marketten bir şeyler aldım. Onları atıştırdım sabah kahvaltısı niyetine. Ama buraya kadar geldik. Karnımız aç. Bakalım eğer bizi çok bekletmezlerse alırım pratik bir şeyler. Veya bir yer bakacağız. Açık. Buralarda bir yerlerde dedi. Aha gördüm. Eyvah, orayı geçtik ya biz.
Burada kapalı diyor. O zaman geride kaldı şey. Şuradan bir dönelim ya. Gelme baba, döneceğiz bir. Müsaade et bize. Eyvallah, bekliyor orada. Dur ya 2 dakika çatlama ya. Al işte yol senin şimdi. Agalar biz geldik hey. Oh be sonunda ya geldik yani şuraya. Şimdi burada nereye bırakacağız o önemli. Nereyle konuşacağız? Ofis nerede burada ya? Ben bir reyoncuya sorayım ya. Tamam arkadaşlar arkadaymış kapı. Sıkıntı yok. Şöyle gidelim kapıya yanaşalım. Araç benim değil mi? Bağırtırım istediğim kadar ya. Oh mis. Zaten az zamanımız kaldı bu araçla. Aha da şurası. Buraya geri geri yanaşacağız. Hop. Bunda peron aynası da yok. Öyle bir sıkıntısı var bu aracı. Vallahi kullanan iyi kullanıyor. Yani kör noktası biraz fazla. Bu arada biz boşaltmayacakmışız arkadaşlar. Çünkü yani Carrefour burası. Sonuç olarak elemanlar bunlar için var. Burada çalışıyorlar. Size ihtiyacımız yok dediler. Yani aracınızı boşaltıma hazırlayın ve istediğiniz yere gidebilirsiniz dediler. İyi, ben de karnımı doyururum o sırada. Sorun olmaz yani benim için. Tamam, araç boşaltılsın, yine görüşürüz. Sizlere gelişmelerden haberdar ederim. Aracımız halledildi arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz 2 saat sonra. Bu arada 2 saat geçti. Ben de kendi karnımı falan doyurdum. Güzel bir istirahat yaptım. Şimdi de arkadaşımın yanına gidiyorum. Bana WhatsApp'tan konum attı. Bakacağız şimdi bulabilecek miyiz? Herhalde buluruz diye düşünüyorum. Biraz da gidip onun yanında takılalım. Aracı da teslim edeceğim. Saat 5'te edeceğiz. Dedi 5'te yanına bir tane eleman göndereceğim. Ona teslim edersin aracın anahtarını dedi. Önce şu evi bir bulalım da aracı teslim etmesi kolay. Valla birazcık da böyle yemek falan ararken birazcık çarşısında gezdim bu bölgenin. Kendime 3-5 bir şeyler aldım. Güzel oldu. Ha şurası gelirken gördüğümüz karpuzcuydu değil mi? Şuraya bir sapalım ya. Şuradan elimiz boş gitmeyelim. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Abi ben karpuz alacaktım ya. Aynen seçeyim şuradan. Vuralım arkadaşlar. Şunlara bakalım. Oo güzel karpuzlar güzel. Taze gözüküyor. Renkleri de iyi. Tabii bu mevsimdeki karpuzdan çok fazla bir şey beklememek lazım ama alalım gidelim bir tane. Şunu seçtim ya. Şunu alayım. Abi şunu sarar mısın bana? Bakalım şöyle reyonlarda ne var ya? Bu fiyatlar ne ya? Harbiden fiyatlar hiç iç açıcı değil de. Sormadık gerçi. Ben bir arayayım sorayım ya. Abi şuradan bana bir kilo daha havuç verir misin? Havuç istediler. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Bu neymiş ya? 60 lira tuttu ya. Bir kilo havuç, karpuz. Neyse. Eve de yaklaştık. Öyle gösteriyor Google Maps. Şu binalardan biri olması lazım. El sallayacağım dedi. Elini de gördüm. Aynen. Oraya nereden gireceğiz? Aha. Sitenin girişi bura. Buraya dalalım arkadaşlar. Dalalım da bizim için böyle daha önce kamyonla buraya gelen var mıdır ya?
Birazcık da sessiz sakin gidelim. Fazla şey yapmayalım. Site sakinlerini rahatsız etmeyelim. Dönebileceğimiz bir yer var mı acaba ya? Şimdi eleman da uğraşmasın. Eleman gelip gidecek. Şuralara takmadan dönebilirsek iyi olur diye düşünüyorum. Harbiden şuradan geniş alandan dönüp de gelelim ya. Adam daha uğraşmasın, alsın gitsin arabayı. Şuradan dönebilir miyiz? Döneriz ya, niye dönemeyelim ki? Hop, kendimizi çok kötü sıkıştırdık buraya ya. Şu beyaz araba olmasaydı iyi dönerdik de. Bu kötü oldu işte. Şöyle yapalım, şuradan dönebiliriz. Buradan dönemeyeceğiz, şuradan dönelim. İyi, bize bırakmaya da yer olduğu için sevindim yani. Boşuna uğraşmış olmadık. Aracı da rahat döndürdük. Sıkıntı yok. Şöyle bırakalım. Araç burada kalabilir. Bununla artık daha işim olmayacak. Bir şey unutmayayım içerisinde. Unutursam tekrardan aşağı inip almam gerekecek çünkü. Ya gerçi Fatih de verir bana. Sorun olmaz. Şöyle son kez sesini dinleteyim sizlere. Böyle bir sesi vardı. Arkadaşlar bu maceramızın da sonuna geldik. Artık birazcık Türkiye'de takılacağım. Türkiye'deyiz bu aralar. Bunun da bilgisini vereyim. Yani Avrupa'ya önümüzdeki ay giderim diye düşünüyorum. Bununla birlikte Türkiye'de böyle enteresan şeyler oldukça sizlere de izletirim. Neyse daha fazla uzatmayayım. Çünkü hem kamera hem elimde şimdi öteberiler var. Şurada karpuz falan var görüyorsunuz. Onları da çıkartacağım yukarı. İnşallah asansör vardır. Her neyse izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz veya beğenmediğiniz bir şey varsa bunları aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onun dışında like ve takip ederseniz gerçekten çok iyi olur. Bu kanalın büyümesinde bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Sizlerin de emeği olmuş olur ve sizlerin de aklında video fikirleri, video tavsiyeleri varsa bunları dediğim gibi yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.